Evet arkadaşlar, ben Doruk. Şimdi sizlerle birlikte Ülke Kuruyoruz'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son bu evi bitirmeye çalışıyorduk. Sadece çatısı kalmıştı. Hemen o çatıyı da yapalım. Hemen hızlı hızlı hızlı. Çünkü bu bölümde bir tane ev yapacağız ama tek katlı bahçeli bir ev. Ve arkadaşlar e, evlerin içini falan dizayn etmiyorum. Siz istediğiniz gibi dizayn edersiniz ya. Burada ilerleyen bölümlerde ev eşyaları modu falan yükleyeceğim. Neden odun kullandım hiç bilmiyorum. Şu alttaki odunu kır. Ya. Şöyle yapıyoruz işte. Arkadaşlar zaten siz ne yaptığımı anladınız. Burayı ben keseceğim. Burayı ben keseceğim. Bir çatı bittikten sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Ee, bitti çatı. Hatta bugün ev yapmayalım ya. Yolları biraz yapalım. Hiç atmakla uğraşmayacağım. Direkt şuradan clear çekeceğim. Hayır, clear çekerim. Eğer clear çekersem arka envanterimdeki şeyler de gider. T N T falan gider. Hemen şunları atıyorum hızlıca. Tak tak yapalım. Şöyle şöyle. Ya. Tamam. Şimdi buradan şunu, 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 T N T, hop, hop, hop. Tamam. Bugün biraz yol büyüteceğiz. Şimdi ilk önce T N T'leri bir döşeyelim. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Hayır.
Evet. Yol gayet iyi oldu. Bak açık söyleyeyim, gayet iyi oldu. Ana. Bak yolun altındayım. <laughs> Şimdi hemen önce bir şuraları evet hadi hadi. Allah. Şurayı açayım da. Döneceğim ya ben. Evet. Dur şu kenardaki çimleri bir kırayım. Yani bugün dediğim gibi yolları uzatacağız. Yeni şeyler falan yaparız. Ne kaldırımı bir uzatalım. Diğer bölüm ne yaparız? Bir ev yaparız ya diğer bölüm. Evet. Aynen ya, diğer bölüm ev yapacağım ben. Şöyle şöyle. Hop şu blokları kır. Hop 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 hop. Şöyle. Şöyle şöyle. Hop. Tamam. Vallahi her yer. Her yer çim. Bir dakika. Ya, tamam güzel. Şimdi biraz hızlanalım derken ya şunu yapacaktım. Ya bir dakika. Allah'ım ya. Oğlum olmuyor be. Ah. Heh. Tamam. Şöyle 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 şöyle.
Tamam. Buradaki şeyleri kaldırma bitti de. Abi. Sanki biraz abarttım. Ya hızlı yapmam lazım. Hızlandırma da nasıl yapılır bilmiyorum ama yapmayacağım. Bilsem bile yapmazdım. <laughs> Bak şöyle bir yorum falan yazmayın. Abi kesiyorsun ama niye hızlandırma yapmıyorsun diyorsanız. Ne bileyim. Canım istemiyor, hızlandırma yaptık. Biliyorum yağmur yağıyor. Şu kaldırımlar da bitsin. Hemen yağmuru kapatacağım. Hem biraz otlar çıktı. Böyle yerine weather clear. Tamam. Kaldırımlar bitti. Şimdi siyah betonla kaldırımlardan böyle şuraları falan kaldırım si siyah betonla dolduruyorum. Oğlum olmuyor ki. Çok uzun. Vallahi billahi çok uzun ya. Abi o bayağı uzun oldu. Burayı bayağı hep sığar yani. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Hı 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 hı. Hı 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 hı. Tamam. Bayağı yaptık. Şunu. Valla bayağı büyüdü. Yol. Daha büyümedi. Yapıyorum yolu. Valla yolları yapmak çok uzun. Ama Allah'tan şu T N T yolunu bulmuşum. Bulmasaydım bir saat sürerdi yolu kırmak. Allah. Yolu kırmak bir saat sürerdi. Tamam.
Hop. İki blok beyaz, iki blok siyah. İki blok beyaz, siyah. Beyaz, siyah. Beyaz, siyah. Beyaz, siyah. Beyaz, siyah. Beyaz. Abi ne zaman? Heh, ya, bitmiş neredeyse. Siyah. Beyaz. Siyah. Hemen şöyle yapıştır. Hop. Tamamdır. Hadi. Beyaz koyayım. Oğlum bayağı yol yaptık ya. Bir dakika. O ne? Aa. Siyah blokmuş. Ya orada bir şey var diyorum da. Arkadaşlar abi. Bayağı büyük oluyor işte. Ülke o kadar büyük olacak ki. Yani bayağı büyük olacak. Şöyle şimdi size göstereyim ne kadar yaptım. Ya keşke buralarda bir yerde köy olsa ya. Beni düzlük alandayla hiç köyün oldu bölgeye getirmiyor. Yani. Ev bayağı iyi oldu. Evet. Ee, bence bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar. Aa, söylemeyi unuttum. Arkadaşlar. Böyle kalsın. Şimdi yorumlara ne istediğinizi yazın. Diyelim abi sen hastane yap derseniz hastane yapacağım. Yorumlara yazmayı unutmayın yani. Ee, şimdi videoyu bitirelim çünkü bayağı uzun oldu. Arkadaşlar bir de bunun çatı yapımında kesmeseydim bir yirmi dakika olurdu. Çünkü bayağı uzun sürdü yani. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Üçüncü ülke kuruyoruz. üçüncü bölümde görüşürüz. Bye bye.